Ocağım yandı İsmail! Canım! Canım! İsmail'im geldi! Geldi!
İsmail'im, çık İsmail'im.
Yavrum!
Benden çok küçüksün İsmail'im.
İnsan değildir.
İsmail'im, çık İsmail'im. Çık ben hiç söz vermeyeceğim İsmail'im.
Polis Birliği. Buralı. İleri. Var.
İsmail'im değil bu.
Bakayım.
İsmail'im değil o ya.
Ben kıymet İsmail'im canım. Seni verin. Ben sana kıymıyordum İsmail'im. Oy. Oy.
İsmail'im.
İsmail'im. Seni o İsmail nereye koyacağım ben seni? Canım. Nasıl?
Ne olur inanmıyorum bana görmek. Hayır, görmek istiyorum ben onu. Hayır, görmek istiyorum ben onu.
Ben seni nasıl daha
Ne olur görün, ne olur yavrum. İsmail'im çık oradan İsmail'im. İsmail'im çık oradan ne olur İsmail'im.
İsmail'im
Ben değilim.
Yavrum çiçeğim daha yavrum açmadı. Yavrum İsmail'im.
Burada 2 yıl görev yaptıktan sonra 18.4.2012 tarihinden beri de trafik
Şahitlik eder misiniz? Dünyevi ve uhrevi, maddi, manevi bütün haklarınızı lütfen helal ediniz. Helal ediniz. Allah rızası için son kez helal ediniz. Varsa bir hakkım benden ya da helal olsun. Cenab-ı Hak helalliklerinizi kabul eylesin. Başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin.
Yavrum, kuzum, canım,
Yavrum sen değilsin ya.
Yavrum, kuzum, İsmail'im, yiğidim İsmail, paşam kuzum, canım, İsmail sen de izlerdik, gerçeğine kavuştun İsmail.
İsmail'im değildir bu İsmail'im Ya
Benim yavrum.
İsmail'im gelsin ne olur ya.
Canım, İsmail.
Baş, omza. Uygun adım. İleri, marş.